Allah! Bu ne lan? Bir dakika. Burada ne oldu? Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile One Man Squad videomuza daha hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere her zamanki gibi military'deyiz abi. Şöyle bir dakika hocam. Yukarıda bir tane adam var. Şuradan silah alırsam. Gel bakayım buraya. Şuraya önüme atla, önüme atla. Heh, kal orada. Bak böyle olmaz. Anlaşamayız seninle. Bekle. Kardeşim. Tamam, bunu baydık. Çok güzel. Kankisi geliyor. Mermimi değiştirirsem bunu da alırım. Hocam bir saniye. Şunun killini alalım direkt. Şansa bırakmayalım. Senin setin güzelmiş. Senin setini de alayım ben. Bir dakika saçı çıkarayım. Tam şapka gezelim. Oğlum birileri geldi lan. Nasıl düşmedin? Tamam arkadaşlar. Bu killleri buradan çektik. Aa bir dakika. Bu killimi çalmış çocuk ama sıkıntı yok. Şimdi bir dakika. Şöyle sıkarı mermilerini alalım. Abi güzel başladık. 3 kill'le başladık. Bakalım devamı gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Devam ki. Evet arkadaşlar her zamanki yerimize geldik gene. Şuraya çıkacağım. Buradan bir info bakacağım. Kim var kim yok kim yok kim var. Şöyle bir çıkalım şuraya. Spreyimizi ayarlıyoruz. Hop bir dakika. Evet korktu. Ama bu çocuklar güzel oyuncuya benziyor. Çünkü yani canı az olmasına rağmen bana pik atıyor. Bak. Gel lan buraya. Oğlum artık yapmayın lan oradan. Gelin lan buraya. Arkadaşlar iki kişiler şu an rush atıyorlar bana. Bakalım alabilecek miyim? Birini bayarsam alırım diye düşünüyorum. Tamam. Bir baygınımız var. Güzel. Bir hıyarı baydık. Kaldı iki hıyar. Acaba şuradan gelir misiniz acaba? Şu kilimizi çekemiyoruz değil mi? Hey hey hey. Sakin ol kardeşim, sakin ol. Oynuyor. Tamam. O da baygın ama canım yok. Bir dakika. O da geldi. Bir dakika canım yok. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Biraz bekle. Biraz bekle. Tamam. Göster şimdi. Bir dakika. Aa, öldü mü? Tamam temiz. 3 vs 1 attık. Çok güzel 1v3 de abi. Arkadaşlar bu 1 vs 3'e bir beğeninizi alırım abi. Devam ki. Güzel. Bakalım şunların lootlarına. M4'ünüz var mıydı acaba? Bu arada bu ekip sağlam ekipti. Ama biz sağlam mağlam fark etmiyor. Her türlü vuruyoruz abi. Geçiriyoruz. Hani geçiyoruz derken adamları vuruyoruz. Şöyle mermilerini alalım.
Şunu da alalım. Şunu da lootuna bakalım. Bir fişek verin be. Hadi. Yok, bunda da yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. No problem. Evet arkadaşlar, şöyle military temizliğini de yaptık. Uçağımız böyle geçmiş. Bir gidelim Nova'yı kontrol edelim. Nova'da da adam yoksa adam aramaya devam. Bomba var. Uy bak bu arada artık takımın yani ekiplerin de bombalarını alabiliriz şeylerine. Paralarına. Bu güzel olmuş. Allah! Bu ne lan? Bir dakika. Burada ne oldu? Burada ne oldu? Ne oldu lan burada? 1, 2, 3, 4. Uy. Abo arkadaşlar böyle bir şey yok. Bak adamları paramparça ettik. Yemin ediyorum çok güzel bir vs 4'tü. 1, 2, 3, 4. Aynen 4 kişi. Oy güzeldi güzeldi. Bakın ben Nova'ya gidecekken onlar buraya geldi. Çok güzel oldu abi. Ayağımıza geldiler. Hem de vurmuş olduk. Ay güzeldi güzeldi. Harbi iyiydi. Tam güzel yere tezgah kurduk. Arabanın üstü de çıkmış, güzeldi. 1v4 diyorum sana ya. Oy harbi güzeldi ya. Oğlum ayıp değil mi lan? Arkadaşlar 1 vs 4 attık. Yolumuza devam ediyoruz abi. Kaldığımız yerden devam ki. Videoyu hala beğenmeyenler varsa bir like'ınızı alırız arkadaşlar. Yapıştırın gelsin like'lara. Kastı kastı, geliyor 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 geliyor. Çok kastı. Ben orada zıplarken acayip kastı. Aynen gelmiş bile. Bir baygın. Oraya göremiyorum. Sniper'la bakacağım. Bak sen hıyar ağlarına bak. Yemiyor. Şurada bir kafa gördüm. O da yemiyor. Bunlar yemeyi sevmiyor demek ki abi. Bir dakika. O kill alacağım oradan şimdi tepedekini. Hocam bir gösterir misiniz acaba? Alandayım. Sıkıntı yok. İnşallah gelir kafa atarlar bana. Öyle bir hıyarlık yaparlarsa yapmış olurlar. Oo oynuyor arkadaşlar. Oğlum ayıp değil mi lan? Ha nereye geliyorsun? Kafayı yemişsiniz size, ben size diyeyim. Şöyle sana da Victor artık yapma. Ağzını burnunu kırarım. Tamam bu killleri çektik gibi buradan ama şuradan baygının killini almak istiyorum. Hocam ölür müsünüz acaba Baygın Bey? Tamam Baygın Bey ölecek. Dur bakalım arkadaşını seviyor mu? Kurtaracak mı derken ne oluyor? Bir dakika, benim killim mi çalındı? Şuradan aşağı adam inecek. Hocam ölür müsünüz artık?
Oo, niye ölmedi o? Tamam tamam. Temiz mi orası? Baygın temiz. Lan kilimi aldılar. Oğlum sizi var ya ağzınızı burnunuzu kıracağım. Bekleyin lan. Arkadaşlar şu an önümdeki 3 katlı adam var derken oradan bir hıyar bana bakıyor. Headshot yedi. Tamam, o öldü. Kulübedeki arkadaş kaldı. Bayılmış. Onun da killini çektik. Adam baydı, ben killini çektim. Gerçekten bu spor yapıyoruz. Yani adamlar işbirliği yapıp hem bana killini verdi hem de baydı adamın killini verdi. Güzel. Hey hey hey, bir saniye bak şimdi headshot etseydim benim videomu iptal edecekti çocuk. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi sağdan bakacak. Headshot yedi. Hemen gidiyorum abi. Hemen yoluma bakacağım. Hiç bu deliyle uğraşamam. Deliyle deli olamam kardeşim ben. Bir dakika, ateş etme bana hocam. Sıkma bana. Hop tamam. Tamam, kaçtık buradan, sıkıntı yok. Headshot atabilir diye düşündüm ama. Oğlum bak uğraşma benim gibi aksiyle. Bir dakika, o yanlış bir laftı. Şu hıyar arkadaşım bir önüne bakmak istiyorum ama göstermiyor değil mi bu? Benim arabam var, sıkıntı yok. Alana girerim ama bu bize pek göstermiyor gibi. Hocam neredesiniz acaba? Hocam. Hocam arkada adam geliyor. Gördüm. Ağaçta. Devam et. Ama durma. Durursan anlaşamayız ki. La durma la. Lan alan dışısın. Alo. Amcaoğlu. Lan alan dışı orası. Lan alan önce. Lan gel buraya. Abi ben alana gidiyorum. Şöyle bir fake attı bana. Tamam, alana gidelim. Sal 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 sal. Bir kill'den bir şey olmaz, bırak. Ya girer ya giremez. Boş ver. Biz alana gidelim abi, sal. Arkadaşlar gerçekten heyecanlı maçlar geçiyor. Aa, araç geldi. Bir dakika hocam. Oğuz'a geçer misiniz acaba? Hocam Oğuz alır mısınız? Hocam Oğuz alın. Ben buradan çıkmam lazım. Burası sıkıntı. Ya da dur. Kulübede dururuz. Yukarıdaki hıyarı bekleriz. Buraya gelir büyük ihtimal diye düşünüyorum. Bu da mı sıkıntılı? Devam edeyim yoluma. Aa, adamları gördüm. Şöyle killini alacağım onun. Hayır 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 hayır. Kanka mermi bitsin artık. Kaç mermi koydun? Tepedeki çocuk abi.
Abi bunun killini alıp yoluma bakmam lazım. Hayır. Abi o nasıl bomba ya? Nasıl bomba? Nasıl bomba? Videomun içine sıçtın. Allah seni kahretsin. Sen nereden girdin bu alana? Videom gitti. 13 kilo alacağım ya. Sen nereden geldin oğlum ya?
Merhabalar.
Lan yürü git alana lan. Lan ne yapıyorsun burada? Abi işi şansa bırakmayacağım. Ben bu adamı alan dışı da olsa vurmam lazımdı. Sırtımızı döndüklerimiz sırtımızdan vurdu. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediyseniz gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz One Man Squad videolarının devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canımsınız abi.